Bir laf çok hoşuma gider. Bu Amerikan Cumhurbaşkanı Roosevelt'in karısı çok çirkin bir kadın. Hikayeleri anlatılmıştır. Çirkin bir kadın. Kürsüde konuşuyor. Önde de sarhoş bir adam ona laf atıyor yani. Adamın, kadının fikirlerini de sevmediği için. Siz var ya diyor, çok çirkinsiniz diyor. Kadın da öndeki adama diyor ki, sen de diyor sarhoşsun. İyi de diyor hanımefendi, ben yarın ayrılırım. Sen hala çirkinsin. Bu toprak yarın ayrılır. Böyle kötü hadiseler olur. Özür dilenir, kompleksimizi, aşağılıklarımızı, eksiklerimizi anlarız. Bu, bu sarhoşluktan, yolsuzluğun, sıkıntıların, işsizliğin getirdiği bütün bu şeyden, hengameden kurtulur ve ayrılırız. Ama Batı çirkin. Onun etnik hesapları var, onun azınlık hesapları var. Etrafımızdaki bütün şehirleri son on beş yılda sokaklarında yaşanmayacak hale getirdi. Bütün bunlara rağmen sabretti. Ama bir yerden geliyor senin. Ben inanıyorum ve biliyorum ki ırkçı laflar bu toprağa, ırkçı laflar bu toprağa nükleer bombadan daha tehlikelidir.